Justin gel şunu. Herkes bana dikkat etsin. İstediğim yemeği çizdim. Sosisli sandviç istiyorum. Vay canına, harika bir fikir ablacığım. Ah, gerçekten çok güzel bir yemek. Şimdi sevgili büyük anne seni kurtaracak. Bir yumurtayı kırıyoruz, un ve süt ekliyoruz ve hamur haline getiriyoruz. Ah, bana parmaklarını getirme buraya. Ah, ben de pişirmeye başlayacağım. Ah, yumurtayı kırmak çok acıtıcıydı. Ah, yumurta görürsün sen. Justin senin için ciddi bir şey hazırladı. Ah, işte böyle daha iyi. Büyük anne gördün mü? Ay, bu yeni oyuncak mı? Güzelmiş. Ah, hamurum hazır. Fırına gönderebilirim. Tamamdır. Önemli olan unutmamaktır. Benim de hamurum hazır. Vay be, slime'a benziyor. Eğlenceli. Her şeyi buraya fırlatıyoruz. Sosisleri koyuyoruz, kapatıyoruz. Gerek olan tek şey çubukları geçirmek ve en sıkıcı olanı beklemek. Büyük anne nasılsın? Ah, torunum, her şey yolunda. İşte çöreklerin de hazır. Güzeller. Şimdi keseceğim ve başlayacağım. Sosisleri böyle biraz kızartıyoruz. İşte böyle. Sonra ketçap ekliyoruz. Ah, nasıl olmuş Justin? Eğlenceli. Ama benim canlarım da hazır. Şimdi onları alacağım ve göstereceğim büyük anne. Baksana, koklasana, mükemmeller. Şimdi ise onları tabağa koyabiliriz. Ve tabii ki sosu unutmayacağız. Harika. Ben tıpkı gerçek şef gibiyim. Şef olarak sadece rüyanda olabilirsin. Şimdi size yüksek mutfağı göstereceğim. Küçük bir damla siyah gıda boyası ve çörek pişirildi. Harika. Neler oluyor? Ah, neyse, bu tuhaflara bakarken çöreğim hazır olmuş. Hmm, şimdi mükemmel bir koku var. Harika, kesiyoruz ve her şeyi doldurma için hazırlıyoruz. İşte böyle. İçinde ahtapot çok güzel görünecek benim özel sosumla. Biraz küflü peynire lezzet katalım. Asla gereksiz olmayacaktır. Birazcık biber ve limon ve servis edebiliriz. Mükemmel şefin sosisli sandviçi. Ay aman tanrım, bu ne böyle? Ay, bu ne böyle? Ahtapot mu? Aa, ama ben deniz ürünlerini sevmiyorum. İğrenç. Peki burada ne var? Vay be, bu çok daha iyi görünüyor. Tadına bakalım. Hmm, nefis. Peki burada ne yapmışlar? Hmm, sosisli sandviçler çubukta.
Ne kadar lezzetli. Ben seçtim. Abicim en iyi sosisli sandviç yapmış. İşte bu. Evet, en iyisi olduğumu biliyordum. Ha, gördünüz mü? Ah çocuklar, Chris bir şeyler çiziyor. Zaten çizdim. Mısır gevreği istiyorum. Yapar mısınız? Oley, size güveniyorum. Ama neden yemek pişirmek için zaman harcıyorsunuz? Hazır şeyi alabilirsiniz. Biraz şeker ve su ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi her şeyi fırın tepsisine dağıtıyoruz ve fırına gönderiyoruz. Şimdi bekliyoruz. Baksanıza ne kadar havalı bir kalıbım var. Popit'e benziyor. Kahretsin, bu çok havalı. Aa, biraz oynayalım. Tamamdır. Şimdi nasıl ekleyeceğimi ve ne ekleyeceğimi göstereceğim. Nutella'yı aldım ve çok aldım. Mükemmel. Şimdi her şeyi şırıngaya alıyoruz ve kalıba döküyoruz. Sırada biraz renkli pasta süsüne ihtiyacım var. Hayır, fazladan aldım ve döktüm. Ama aslında kalıba düştü hepsi. Harika, tadına bakmak istiyorum. Hmm, hazır. Kalan tek şey kardeşim için en sevdiği tabağına koyacağım ve süt eklemek. Aa, sütle bir sorun oldu. Aa, büyük anne kirlendim. Aa, teşekkürler. Kalan sütü döküyoruz ve hazır. Şimdi benim sıram. Şimdiden pankekler için önceden üç renkli hamur hazırladım. Şuna baksanıza, küçücük mini pankekler yapacağım. Baksanıza nasıl da tatlı ayıcıklar oldu. Ve her şeyi gönderiyoruz tabağa. Mükemmel düştü, tam isabet. Her şeyi sütle kaplıyoruz ve deneyebiliriz. Ah aman tanrım. Nasıl da unutmuşum. Son şey. Her şeyi hızlıca yapacağım. Sadece onu paramparça yapacağım. Buna büyük annenin çok özel bir yöntemi diyorum. Harika. Şimdi her şeyi bir tabağa koyuyoruz ve sütle kaplıyoruz. Mükemmel. Vay canına. Tüm hepsi ne kadar güzel. Bunlarla başlayacağım. En havalılar. Ne kadar tatlı. En sevdiğim tabağım. Tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. <laughs> Bu ne böyle? Vay canına, ne kadar parlak. Arılara benziyorlar. Harika.
Hmm, nefis bir şey. Burada ne var? Hmm, sade görünüyor aslında. Ve tadı da öyle. Tamamdır, ben... Hmm, abimi seçiyorum. O evet, yine kazandım. Justin gerçek bir şef. Ben dondurma istiyorum. Yapar mısınız? Ne? Büyük anne, bunu nasıl yapacağız? Hmm, hadi tarifi arayalım. Hmm, bu çok kolay. Her şey bitecek. Limona ihtiyacım olacak. Hmm, ekşi. Şimdi suyu sıkıyoruz. Şimdi her şeyi bir karıştırıcıya döküyoruz. Sonra ise birkaç çileğe ve fesleğene ihtiyacımız olacak. Biraz şeker ve pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Karışım hazır. Ve şimdi en ilginç an. Okuldaki en sevdiğim ders kimyaydı. Bu yüzden işte sık sık onu kullanıyorum. Şimdi her şeyi donduracağım kuru buzla. Vay canına, havalı. Pekala, karıştırıyoruz. Büyük anne baksana, duman ne kadar havalı. Ah, çok kolay bir şey. Pekala, dondurma hazır. Ve benim bir kabuğa ihtiyacım var. İstediği ise yiyebilirim. Bu bir inceliktir ya, anlamıyorsunuz. Tamam, her şeyi bir kabuğa kaydırıyoruz. Ah, ne kadar da mükemmel olmuş. Siz neden böylece oturuyorsunuz? Buraya bakın şef. Bu benim parmağım ve o şimdi bir şeyler sipariş edecek. <laughs> Teşekkürler. Büyük anne baksana ne kadar bu sipariş ettim. Oraya biraz inek eklemeliyiz. <laughs> Oh, yani süt. <laughs> Süt tam gereken olacak. Mükemmel. Sonra ise biraz jelibon döküyoruz. Ve kapatıyoruz. Sadece her şeyi karıştırıp beklemek kaldı. Şimdi bir dakikalığına ayrılacağım. Tamamdır. Hazır, döndüm. Bir kaşık ekliyoruz ve hazır. Şimdi servis edebilirim. Hayır, edemezsin. Uyuyan güzel kızımız bir şey yapmamış. Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Kaseye biraz çilek ekleyebiliriz. Şimdi sıra sizde. O zaman ben biraz yağlı krema ekleyeceğim ve geri kalan tek şey her şeyi böyle ezmek. Hazır mısın? Her zaman hazırım. Şimdi her şeyi dondurma kalıplarına koyuyoruz. Doldur şef.
Harika. Buzdolabında çok uzun olacak, bu yüzden spreylerim var. Hı, anında donuyor. Tamam, şimdi her şeyi bir saniyeye donduracağım. Pekala. Hazır. İş bitti. Hadi çak. Büyük anne uyanın. Neden uyanmıyor ya? Alo. Büyük anne uyan. Ah, iyi uyumuş ya. Hadi ona şaka yapalım. Challenge sırasında nasıl uyuyacakmış bilecek. Ha. Şimdi bir tüy. Ay anneciğim. Neredeyim ben? Aa, challenge kesinlikle. Peki dondurmayı ne zaman yaptım ben? Eh, bu hemen hayır. Vay canına, bu ilginç bir şey denemeliyiz. Vay be, jelibonlu ayılar da çok lezzetli olmuş. Harika. Burada ne var peki? Hmm, pekala tamam. Belki şans verebiliriz. Tamamdır. Iy, iğrenç. Ve sonuncusu. Hoş görünüyor. Denemeliyiz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Bu çok lezzetli. Büyük annenin dondurması kazanıyor. Vay be, gerçekten mi? Ah, ne kadar havalıyım, kazandım, yaşasın. Aa, gidiyor işte tren. Çok iyi, çok ilginç. Ne taşıyorsun acaba? Umarım lezzetli bir şeydir. Dur. Aa, bakıyorum burada ne var? Marshmallow. Sanırım benim bir fikrim var. Biraz marshmallow ve biraz daha alalım. Şimdi her şeyi iyice karıştırıyoruz. Tam iken. Hmm, bakalım. İşte bu. Aa, Dustin tamam yıldızlara bakıyor. Ben de bunları alacağım. Teşekkürler. Tamam bakalım. Şimdi bu hamuru buraya döküyoruz. Ve sonra kalıplara dağıtıyoruz. Hepsini doldurduktan sonra buzdolabına gönderiyoruz. Hazır. Marshmallow donatlarımız donmuş. Onları çıkarmak kaldı. Vay canına. Çok güzeller. Böyle çilek şurubuyla kaplayacağım. Aman tanrım ve tabii ki pasta süsü. Hepsini ekliyoruz. Aman tanrım çok güzel görünüyor. İşte hazır. Justin'e göstermemiz gerekiyor. Ve işte Justin. Hey, sana bir şey getirdim. İster misin? Vay canına, donat mı? Hmm, ama neyden yapılmış? Vay be, marshmallow. Çok lezzetli. Hadi benimle balık tutmaya ne dersin?
Hmm, buzdolabında lezzetli bir şeyler var mı? Ah, dondurma. Evet, her zaman güzeldir. Hemen açalım. Hey, açılmak istemiyor musun? Ama ben seni yine de açacağım. Hadi ama. Hmm, aklıma bir fikir geldi. Eğer böyle açılmak istemiyorsan ben seni kesebilirim. Hazır. İşte süslüyoruz. Böyle kapladık. Harika, tabii Justin'e götürelim. Vay canına, o başarıyorum ha. Hey Justin, iyi misin? Dur sana yardım edeyim. Aa, böyle komik bir şapka buldum. Aa, bu ne, donat mı? Bu sefer neyden? Dondurmadan mı? Vay canına, bu harika bir şey. Of, evet son ayıcık. Tamam, ben doydum. Aa, bu ne böyle? Uçan sepet mi? Hiçbir zaman görmedim böyle bir şey. Ve donat makinesi çok ilginç. En sevdiğim jelibon ayılarını kullanacağım. Vay canına, kalıba hepsini döktüm. Ve bekleyene kadar şarkı dinleyebiliriz. Ha, çok eğlenceli. Aa, sakin ol. Aa, bu ne böyle anneciğim, yanıyoruz. Umarım yanmamış. Vay canına, yanmamışlar. Hatta tam tersi. Çok iştah açıcı görünüyor. Bir tabağa koyacağım ve pasta süsüyle kaplayacağım. Justin. Yüzbaşı Justin burada. Düşman yok ama yakınlarda bir yerlerde hissediyorum. İşte dikkat et. Aa, Britney. Hayır, düşüyorum. Aa, düştüm ama dolaplar sağlam. Önemli olan bu. Justin, tadına bak. Evet, bakalım. Donatlar inanılmaz görünüyor. Umarım tadı da aynıdır. Hmm, jelibonlu donat. Bu dahice Britney. Tadı ayıcık gibi ama sadece donat şeklinde. Tabii ki beş yıldız. Yaşasın. Aa, ne kadar güzel bir ev bahçem var benim. Vay be, ananas mı? Ben ananas yetiştirdim. Onunla acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Zaten bir fikrim var. Tamam, keskin ellerime dikkat edin. Her şeyi paramparça edeceğim. Ananası bile. Bu benim için çok kolay. Ananasları böyle halka şeklinde tabağa koyuyoruz. Mükemmel. Ama sonra ne yapacağım tabii ya. Böyle bir şey kullanacağım. Sıvı çikolata. İşte onu eritmemiz gerekiyor. Sıcacık suyun içine koyuyorum ve bekliyorum. Isınması gerekiyor. İşte hazır. En hızlı yol budur. Şimdi çikolatalı tırtılım ananaslı donat için hazır. Çikolata sırrını böyle uyguluyorum. Ne kadar sıvı olduğuna baksanıza. Bu çok iyi hayat hilesi.
Bence bu kadar yeterli olacak. Baksanıza. Tamamdır. Ah, bu bir şaheser. Bunun lezzetli olduğuna eminim. Justin, çok mu meşgulsün? Senin için lezzetli bir şey getirdim. Hey, tebrikler belki... Ha? Oo, bu benim için mi? Hayır, dur, onu yemelisin. Oo, tamam, anladım. Hmm, çok lezzetli. Aman tanrım, dayanamıyorum. Aha, ne oluyor burada? Makarna mı? Hmm, bir fikrim var. Uzun zamandır pişirilmiş makarnayı bir tahtaya koyacağız. Ve iki parçaya keseceğiz. Birbirine yapışmış makarnadan iki küçük daire çıkıyor. Şimdi alıyoruz ve kesiyoruz böyle. Bu kürdan kapağım bu arada. Tamam, donat oldu işte. Ah, bu ne böyle? Aa, aman tanrım, bu Doritos. Acı nachos, harika. Ama biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Şimdi nachos'u kırıntıya çevireceğiz. İşte oklava bana yardım etti. Şimdi kırıntıyı tabağa döküyoruz. Daha önce kesilmiş donatları alıyoruz ve böyle içine daldırıyoruz. Yumurtanın, unun ve tabii ki nachos'un. Şimdi en önemli adım. Donatı tereyağına atıyoruz. Dikkatli olun, çok sıcak yağ. Hazır. Ah, ne kadar hızlı ve büyük donatım oldu. Justin buna bayılacak. Hadi koşalım. Vay be dostum, her şeyi doğru yaptın. Al hediyeni, hak ediyorsun. Justin, sana yeni bir donat getirdim. İster misin? Vay canına Britney, son zamanlarda beni donatlarla şımartıyorsun. Aa, peynirli mi? Aa, tadına bakmak istiyorum. Vay canına, ne kadar havalı. İster misin? Meyve otobüsü yola çıkıyor. Aa, kaza oldu. <laughs> Ama bu bir sorun değil. Bu elmaya ihtiyacım var. Tamam, çantanı alalım. Aha, Popit. Çok ilginç. Aha, tamam ama bu değil. Bu ne böyle, cüzdan mı? Hmm, hayır. Ay, nerede peki? Buldum, yaşasın. Bu mutfak aletini elmayı temizlemek için kullanabilirim. Aa, şırıngalar da geliyor. İşte bu Nutella'yı alacağım. Donatlarım için mükemmel olacak. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Çikolatalı şurup yoksa Nutella mı? Renkli pasta süsü hazır.
Hadi bunu Justin'e götürelim. Bayılacak. Aa, duruyorum, dayanıyorum. Justin, sana donat getirdim. Ah. Aa, Britney. Dengemi kaybettim. Beni uyarabilir miydin? Ah, ne getirdin? Aa, yeni donatlar mı? Hadi tadına bakalım. Hmm, Nutella'yla. Ne kadar lezzetli, harika. Britney, dostum yastığı mahvetti. Bir şeyler düşünecek misin? Ah, tabii ki. Yeni harika bir fikrim var. Garajdan bir tekerlek çıkardık. Ve üzerinde sınırlar çizeceğiz. Üstüne pembeye boyayalım. Şimdi parlak bir boya alıyoruz. Ortasına yumuşak bir yastık koyuyoruz. Hazır. Bana gel dostum. Yeni yastığını sevdin mi? Britney, sen harikasın. Teşekkürler.